Ne ayı izi var, ne domuz izi var. Ne kurt izi var, ne tilki izi var, ne çakal izi var. Hiçbir şey yok. Elime eldiven giydim. Heh, şimdi gidiyoruz. Hatun, beni bırakma, ben korkuyorum. <laughs> Bunun dönüşü var bir de. Ey maşallah be ya Rabbel Alemin.
Ne güzel hava var. Bu havayı istesen bulamazdın İstanbul'da.
Bu hava adamın ciğerlerini açıyor anasını satayım.
Artık çam kokusu alman lazım.
Çam yok ki. Ya var da çam, bu çamın kokusu yok.
Akşam olduğu için.
Yazın kokar. Şimdi değil.
Yani içine temiz hava gitmesi lazım gayrı. Pis havadan çıktın. Bak, senin sağlığın için buradayız biz.
Öyle.
He?
Burada vardıkça kan azalıyor galiba.
Yo.
Adam ateşi fazla yakıyor demek ki.
Var, var, öyle mi? Güzel, güzel hava.
Dün Hüseyin de geldi. Ermeç gitti.
Havanın uşakları da geldi mi?
Yok. Hüseyin'e şey gitti ama. Televizyon getirdi. Televizyonun herhalde ya uyduda bir sıkıntı var ya başka bir şey. Öbür televizyona takınca televizyon çalışmış. Demek ki antenle ayarında falan bir şey yoktu.
Televizyonda mıymış?
Hı?
Televizyonda mı?
Evet. Televizyon alıp gelmiş gerçekten dün uşak taktı. Çalıştı dedi. Çalışmasaydı zaman kablolarda vardı sıkıntı.
Ne bu ne?
<laughs> Donmasa bu kar yağ tutar mı?
Donmuş lan altı. Abo, dayak nasıl gitti gördün mü?
Evet. Bak, o gün döndüğüm yer burası.
Adam gidebildi mi acaba? Mezardan korkuyor diye.
He?
Adam mezardan korkuyor diye diyorum. Gidebildi mi?
Yapacak bir şey yok. Başkadan dönüş yerim yok. Bir de araba sıkıntılı.